Evet, merhaba arkadaşlar. Tunceli Ovacık Munzur Dağı'ndan, Munzur Şelalesi'nden veya Munzur işte ırmağından merhaba diyoruz. Bir buranın görseniz o kadar güzel ki çıkış yeri.
Pardon, bir geçebilir miyim?
Şöyle çekiyorum. Buyurun. Ben düşmeyeyim. Munzur'un çıkış yeri burası arkadaşlar. Çıkış gözü.
Abla yolda durursanız biz geçemeyiz.
Kalp gözü. Hmm. Evet, yavaş yavaş ilerliyoruz oraya doğru. İnanın ölmeden önce görmesi, görülmesi gereken yerlerden bir tanesi burası. Ölmeden önce gelin görün. Mükemmel bir görüntü. Aliş. <laughs>
Ee, sen nerede, neredesin?
Çekiyorum ben arkadaşlarıma, aileme atıyorum ama paylaş.
Bana da ben geldim zaman aramıyor.
Evet arkadaşlar, nasıl görüyorsunuz, nasıl coşuyor. Çıktığı yere bakın. Böyle sakin sakin çıkıyor ama evet, coştuğu yere bakın. Of, çok muhteşem. Gerçekten burada olmanızı çok isterdim. Birkaç yerden çıkış var. Bir de yukarıda var çıkışı. Harikulade. Şimdi çıkış yerine gideceğiz. İşte bu taraftan gidiş yolunu izleyin. Herkes ayağını sokmuş. Ne güzel serinliyor. Tunceli Ovacık Munzur Şelalesi, Munzur Irmağı.
Abla koy arabaya.
Evet, bir tane de burada var böyle çıkış yeri. Oradan su doldurabiliyorsunuz, içiliyor demek ki.
Telefonum.
Düşmeyiz inşallah. Taşların üzerinden basa basa. Tek tek basaraktan, inci dizerekten, bade süzerekten, gel canım gel aman. Evet, çıkış yerini göstereyim size. Bu küçük bir göz. Doğal kaynak suyu, Munzur doğal kaynak suyu arkadaşlar.
Tamam, geliyoruz.
Görüyor musunuz?
Bari bir gelin varmış anneanne yanında.
Muhteşem valla. Alın size kaynak suyu işte.
Bir aşağıda suyun oraya inmiş. Değil mi?
Taşların arasından. Bunu kimse bulamamış çıkışını. Nereden çıktığını bir türlü anlamıyorlar, bulamıyorlar. Dağların arasından. Evet, şimdi çıkış yerine doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Munzur'un şelalesi, Munzur Irmağı, Tunceli, Ovacık, Munzur Dağı, Munzur Irmağı.
Her zaman
Ay, şuna bakın ya. Vallahi patır patır akıyor ya. Pardon canım.
Oradan karşıya geçmek için yol var mı?
Şuna bak, her yerden akıyor. Şöyle bir vay be.
Video çek, video.
Anlatmaya gerek yok. Muhteşem.
Para ister, bedava çek.
Vallahi muhteşem ya. Vallahi ya gözümde farklı görüyorum. Gerçekten telefonun çektiği çok farklı. Buradaki böyle psikolojiyi, buradaki yaşadığımız duyguları anlatamam inan ki. Muhteşem var ya.
Gidiyor değil mi?
İçiliyor tabii ki. Kaynağın en gözünden içiyorsun. Evet, bir de bir, biz içelim. Var ya, muhteşem tadı. Oh, buz gibi. Nereden çıktığını görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bir bakın, bir bakın.
Ben sesini yok elimden tut. Abi otur.
Sana uzak olmaz yengeden, olmaz.
Niye kurun ben kurun kurun. Ana
Of, vallahi ayrılamıyorum buradan arkadaşlar ama videoyu kesmek zorundayım.
Telefonu çekti.
Var ya. İzle izle insan doymuyor. Çok güzel. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın. Hepinizi yürekten öpüyorum.
Ayağını bir soksana. Oo.
Munzur, Munzur.